İsa Mesih çok mütevazidir. Yani normalde biraz insan değil mi bir hani azamet, bir büyüklük hissi gibi düşünür. Yok. Bak dikkat edin. Daha önce de öyleydi. Talebelerin ayaklarını yıkıyor. Yani bak aman yapma falan diyorlar. Yok yok diyor, ben yıkayacağım diyor. Ayaklarını yıkıyor yani. Yemeklerini getiriyor. Çok mütevazi. Yani bayağı terbiyeli, çok efendi bir insandır. Yani öyle bir azamet, bir şey gibi falan öyle değil. Ama çok zeki yani keskin zekaya sahip. Allah'tan çok korkan, Allah'ı iyi düşünme kabiliyeti olan, beyni çok keskin, yani aklı çok keskin. Dünya tatlısı bir delikanlı.
Maşallah. Evet.
Öyle. Şu an e, talebeleri tarafından saklandığını düşünüyorum diyeyim. Biliyorum dersem olmaz ama düşünüyorum diyeyim. Muhtemelen Mormonların içerisinde, Mormon tarikatı ona sahip çıkıyor şu an. Muhtemelen. Masonlar sahip çıkıyorlar bazı. Hepsi değil, ateist masonlar değil. Bazı yüksek dereceli mason ritleri, e, tapınak şövalyeleri bir kısmı sahip çıkıyor diye düşünüyorum.